Merhabalar arkadaşlar, hepinize günaydınlar. Bugün harika güzel tam buğday unundan pişiler yaptık. Önce hamurumuzu mayaladık. Hamurumuzun mayasında bir paket hepimizin bildiği bir maya var. Kuru maya kullandım ben. İçerisine çok az biraz şeker, çok az biraz da tuz kattım. Tamamen zevk meselesi. Ben hep söylüyorum ya, yediğimiz yiyecekler, içtiğimiz içecekler tamamen zevk meselesi. Kanunu, kuralı, yasası yok bu işin. Kimi çok sever, kimi az sever. Arkadaşlar burada hamurumuzu çok güzel bir şekilde alabildiği un kadar yoğurduk. Biraz bekleteceğiz. Siz 2 saat bekletirseniz daha mükemmel sonuç alabilirsiniz diye bir şey yok. 5 dakikada da yapabilirsiniz. Hiç bekletmeden de yapabilirsiniz. Çünkü mevzu bahis olan tam buğday unu. Bakın size göstereceğim zaten, piştiğinde de aralarını açıp göstereceğim. Sonuç aynıdır. Ruşayminli unda sıkıntı olabilir. Onun mayalanma süreci vardır. Mayasını bekleyebilirsiniz. Biz zaten yağın içerisine atacağız. İkincisi de zaten tam buğday unu, yani içerisinde biraz da kepek var. Hiçbir şekilde sıkıntı olmaz. Bol lif içeren bir un. Dolayısıyla afiyetle bal, şeker olarak yiyeceksiniz. Hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınız. Bakın burada kıymamızı akşamdan dolaptan çıkarttım. Bu sefer dolabın alt kısmına koydum ki görmesinler. Geceleyin pişirip yiyorlar, ben kalıyorum ortada. Arkadaşlar bu kıymayı soğanla öldürmemin sebebi benim evlenmeden seneler önce, yani kızken halk eğitim kursuna gitmiştim. Halk eğitim hocamız da babası da bir lokanta işletiyordu. Kendisi de ustaydı yani. Yani halk eğitime Milli Eğitim'in atadığı öğretmenler değil de halktan kişiler geliyor sanıyorum. Şu anki fikrimle söylüyorum. O zaman hocamız çok çok kıymetli bir hocaydı. Benim pek çok şeyimde etkisi vardır. Derdi ki lezzeti dağıtın. Bak daha ocağa koymadan önce soğanla kıymayı bize kenarda yoğurttururdu. Bayağı birbirinin içerisinde bekletirdi. Yarım saat, bir saat bekletirdi. O orada beklesin. Ondan sonra pişirelim ikisini. Daha sonra baharatlarını atalım, tuzunu atalım. Ondan sonra hamuru yapalım, pişiyi yapalım ya da çöreği yapalım derdi. Gerçekten o da babasından biliyordu sanıyorum. Nereden öğrenecek? O kursuna falan da gitmiş olabilir. Çok azimli bir hocaydı. Bu lezzet akışını ben tamamen hocama borçluyum. Çok güzel, harika yemekler öğretirdi. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Eğer hanımlarımız evlerinde boş oturuyorlarsa, tabii ki şu an telefondan kaynaklı boş oturmanın imkanı yok ama böyle halk eğitimin açmış olduğu kurslara, seminerlere katılırlarsa mükemmel olur. Biz böyle haftada bir yiyecek götürürdük. Haftada değil de Haftada 3 kez giderdik kursa. İşte 3 gün ayrı kişiler yapardı. Nüfus fazla olursa 2-3 kişi birleşip yapardı. Çay içerdik. O mutluluk, o heyecan, o lezzet, o böyle sıkışıklık, o telaş o kadar muhteşemdi ki yani onu şu an telefonlar vermiyor, şimdi açık konuşmak gerekir. Bu telefonlar, elimizdeki bu telefonlar vermiyor arkadaşlar. Eğer öyle bir şeyler bulursanız, tabii ki ücretsiz oluyor bunlar. Halk eğitimler ücretsiz ya da cüzi bir miktarı olabilir. Ben katılmanızı çok isterim. Çünkü gerçekten çok getirisi çok çok fazla. Çocukların için, torunların için. Ben geçen gün mesela bir tatlı yaptım. Bu tatlı yaptım. Herkes bitti yani, tepsi bitti. Yani elimde kalabilirdi, boş olabilirdi, hiç kimse yemeyebilirdi, tatsız tuzsuz diyebilirlerdi. Çok çok önemli bunlar arkadaşlar. İnsanın kendisine yatırım yapması gibi güzel bir şey yoktur. Burada hamurlarımız, o tok gibi gözüken hamurumuzu bölüştürdük arkadaşlar. Bakın zaten içini dışını göstereceğim size. Yani bunlar her yerde herkes anlatmayabilir. Ben size olduğu gibi paylaşıyorum. Hatta daha kısa çekeyim dedim. Hani hızlandırayım dedim. 2-3 dakikaya indireyim falan dedim. Genelde videolarım o şekilde. Ya yok dedim, burada çok önemli detaylar var. Bunları anlatayım. Tam buğday ununla yaptığınızda arkadaşlar çok fazla bekletmenize gerek yok. Ay unlu oldu, bak şimdi unu çırpmışım da aklıma geldi. Ay unlu oldu, ay şöyle oldu falan yok. Tam buğday unu ama yumuşak tutacaksınız. Bak bunu da söylüyorum. Piştikten sonra ağzı açık kenarda kalsın, üstü falan kurusun, öyle bir şey, öyle bir dünya yok yani. Üzerine bir naylon poşet geçirin. Yahut bir saklama kabının içerisinde, plastik bir kabın içerisinde ağzını kapatın. Havayla buluşup kurumasın. Burada bezelerimizi güzelce aldık. Bezelerimizi güzelce yapıyoruz. Daha sonra ben oğlanın, kızın, eşimin istedikleri doğrultuda yaptım. Bugün kıymalı iç harcı yapacağız. Normal kahvaltı için pişi yapıyoruz. İşte dediğim gibi kız kenarı çatalla konsun anne. Oğlan hiç böyle şeylerle ilgilenmiyor zaten. Önüne keseceksin, düzgün bir şekilde koyacaksın. Çayıyla içer o. Herkesin zevk meselesi. Yiyecek bir zevk meselesi arkadaşlar. Biz ev kadınları zevklere hitap ediyoruz. Çocuğumuzun zevki, eşimizin zevki, oğlumun, kızımın, komşumun zevki, benim zevkim. Nasıl istiyorsanız yemek böyle bir şey. Yani bir şey yok. Bunu böyle yaparsan oluyor, böyle yapmazsan asla olmaz falan. Öyle hiçbir şey yok.
Bakın burada unu koymadan yaptım. Görüyor musunuz tam buğday unu? Şimdi unumu serptim. Sıkıntıyı bitirdim. İlk olduğu için daha hani bir oturma dönemi olmadı. Biraz daha otursa daha iyi olur. Oturmasa da oluyor. Oturmasa da oluyor. Ben kahvaltıya yetiştireceğim bunu. Tam buğday ununun bu lüksü var. Bu lüksü sana sunuyor. Hemen de yapabilirsin. Beklete beklete de yapabilirsin. Beni dinlendirebilirsin de, dinlendirmeyebilirsin de. Tam buğday ununun özelliği bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten renginden de belli. Ruşerminli un gibi, işte normal beyaz un gibi değil, kahverengi. Kepeği az koydum. Kepeği daha fazla koysanız siyaha yakın bir renk oluyor. Yani çok koyu kahverengi oluyor hamur. Böyle hem hafif hem lezzetli hem sabah için uygun yani. Kızartmayı yiyip karnımızı böyle ay oturdu falan demeyeceğimiz bir şekilde. Bunlardan komşularıma da verdim. Kokuyu haliyle ister istemez dağıtıyorsun. Arkadaşlar buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi bekliyorum. Birlikte bölüşelim, birlikte paylaşalım. Neler biliyorsak bölüşelim. Yani bilgi bölüştükçe çoğalır. Bu bilgi yumurta değildir ki bir tane sen ona verdin, bir tane o sana verdi. Değişen bir şey olmaz. Herkese bir yumurta olur. Ama bilgiyi bölüşürsek daha çoğalır. Kıymalı ve soğanlı içimin harcımın içerisine arkadaşlar sadece tuz attım. İsteyen maydanoz da atabilir. Baharatlardan da değişiklendirebilir. Biz sadece sade yaptık. Evde yaşlımız da var. Sade olsun istedik. Siz istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Bugün de yani ne yapacağımı şaşırdım. Balkonda çamaşırı serdim. Dün serdim çamaşırı. Dün kurumadılar. Yani hafif nemli kalmış. Düzgün bir şekilde kanepenin üzerine bir örtü örttüm. Onun üzerine serdim. Sabahleyin tekrar düzgün şekilde ipi astım. Yağmur yağdım diyor, yağacağım diyor, yağdım diyor, yağacağım diyor. Şaşırdım kaldım ya. Onların üzerine bir naylon alıp sermem lazım benim. Aklım fikrim de şeyde, bu arada bir şey yapıyorum ama aklım fikrim balkonda. Çamaşırlarım ıslanırsa diye de korkuyorum zaten dün git geldi git geldi böyle kuruttum. Dün de çok fena yağmur yağdı. Bu aralar nasıl bu yağmurlar bilmiyorum yani. Hem yazın içerisindeyiz, baharın içerisine girdik, yaza gireceğiz. Hem de bu aşırı yağmurlar yani. Çok güzel güneş var. Kısa kollu giyiyoruz. Evin içerisinde rahat geziyoruz. Kaloriferleri kapattık. Ama şakır şakır yağmurlarımız yağıyor.
Arkadaşımın birisi sormuş dışarıya sipariş yapıyor musunuz diye. Bunu yapmıyorum arkadaşlar. Sulu yemekleri yapıyorum. Kızım anne çatallı istiyorum dediği için onunkileri çatalladım. O şekilde pişirdim. Bu şekilde fazla yağ emmiyor arkadaşlar. Tam buğday ununda fazla yağ emip içinde bekletmiyor. Ama biraz yağ kızartın yani siz de soğuk yağın içerisine atıp hamurun katmanlarının arasına, yani kıyma koyduğumuz harcın içerisini yağ ile doldurmayın da sonra Nur yağ çekmiyor dedi diyerekten böyle yaptık demeyin de. İnsan tamamen terapi oluyor. Yani böyle şeyler yiyecek yaparak, işte sofra sererek, ortalığı toparlayarak. Ama yeter ki kafa dinç olacak. Kafa dinçse hepsi bize terapi gibi gelir, rahatlatıcı gelir. Hamurun dokusunu görüyor musunuz arkadaşlar? Nasıl güzel, yumuşak. Çekilebiliyor. Kenarı köşeyi istediğin şekle sokabiliyorsun. Bunu arkalı önlü kızartıyoruz. Aslında burada direkt yağı, kenardaki yağ üzerinde de dökerseniz iyi olur da kameramanım olmadığı için arkadaşlar o delik delik olan yerler açılıyor. Hamur açılıyor. Şişerken şişerken açılıyor. İçinde hiçbir şey kalmıyor. Bunlar yaprak pişi. Yuvarlak olanlar da kalıba bastığım pişiler. Bardağın ağzıyla yuvarladığım pişiler. Ben kenarlarını da atmıyorum. Onu göstereceğim size. Yani yuvarlağa bastık. Kenarlarında böyle denizcilerin logosu gibi şeyler oluyor ya. Onları da o şekilde kızartıyorum ben. Hani amaç hamuru yağda kızartmak. O şekilde çok hoşuma gidiyor benim. Senelerdir hoşuma gider. Ve yaparım yani.
Şey derler hani, yaptıklarına dikkat, hareketlerine dikkat et, yaptıkların olur. Yaptıklarına dikkat et, kaderin olur. Gerçekten ben onu çok uzun senelerdir bağdaştırdığım için çok uzun senelerdir yaparım. Yani hamuru böyle kenarları çıktı, içine aldım. Orayı tekrar yoğurayım, tekrar yapayım. Gerek yok yani. O şekli de seviyorum ben. Ha, peynirle, zeytinle, domatesle, balla, reçelle yenilebilecek kıvamda. Güzel oluyor. Bakın bu yuvarlakların aldığım yerleri kesmiyorum. Bozmuyorum. Kesip onları da kızartacağım. Göstermemiş olabilirim ama kesimden anlarsınız arkadaşlar nasıl bir şey. T şeklinde denizcilerin var ya hani zincirlerini topladıkları, o şekilde benim çok hoşuma gidiyor bunu. Kalan kısmı da bu şekilde kızartıyorum. Hatta ben sadece buradan yiyorum diyebilirim. Bu arada kızaranlar gitti. Oğlan aldı, kız aldı. Kızaranlar bir taraftan seri bir şekilde gidiyor. Gözünü açanlar, yüzünü yıkayanlar birer tane alıyor hemen. Anne çekim yapacak diyorum. Onlar da <laughs> saygı gösteriyorlar yavrularım. Sağ olsunlar. Bazılarının ortasını deldim arkadaşlar. İzmir'de öyle yaparlar. Bakın hamurun dokusuna bakar mısınız? Yumuşacık. Yumuşacık, pofuduk pofuduk. Burada kameramanım olmadığı için ısırdım. Isırdım arkadaşlar. Affınıza sığınıyorum. Hakkınızı helal edin. Böyle şeylere çok özen gösteriyorum. Yapmayayım, edilmesin, kimse yapmasın istiyorum ama kameramanım olmadığı için. Burada kızım tuttu. Hani ona söyledim. Sağ olsun tuttu kamerayı biraz. O yüzden ikiye böldüm. İçini gördünüz mü? İçini misler gibi. Hiç bekletmedik arkadaşlar. Mayaladık, hemen yaptık. Böyle de pofuduk pofuduk kahvaltımıza geldi. Hadi bakalım kahvaltıdayız. Afiyetler, ballar, şekerler olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. Sağlıcakla.